Koronavirüsün etkisinin arttığı ilk günlerde hayvanlardan virüs bulaşma endişesi söz konusu olmuştu. Pandemi sürecinde ise çok sayıda evcil hayvan virüs bulaştırır korkusuyla sokaklarda kaderine terk edildi. Sağlık Bakanlığı yaptığı açıklama ile konuya son noktayı koyup böyle bir durumun mümkün olmadığını belirtmişti. Birçok sivil toplum kuruluşunun yanı sıra gönüllüler de hayvanlardan insanlara herhangi bir şekilde koronavirüsün bulaşmasının mümkün olmadığının altını çizmişti. Hayvan Hakları Federasyonu Ankara temsilcisi Pelin Sayılgan, koronavirüsün hayvanlardan insanlara bulaştığı şeklindeki kulaktan doğma bilgiler nedeniyle sokaklara terk edilen evcil hayvanların sayısında yüzde yirmi artış olduğunu belirtiyor. Bu gelişmelerle birlikte sokakta yaşayan hayvanlar pandemi sürecinde her zamankinden daha fazla sorunla karşılaştı. Pandemi sürecinden olumsuz etkilenenler arasında yer alan sokak hayvanları için İçişleri Bakanlığı tarafından sokakta yaşayan hayvanları besleyen kişilere yönelik özel izin çıkartılmıştı. Ancak sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve gönüllüler pek çok hayvana ulaşılamadığının ve karantina sürecine desteğin yetersiz kaldığının altını çiziyor. RadyoVesaire Haber olarak pandemi sürecinde sokak hayvanları için yapılan çalışmaları ve pek çok gönüllünün evde kaldıkları karantina sürecinde belediye tarafından sokak hayvanlarına yapılan yardımları Ankara Büyükşehir Belediyesi Veteriner Şube Müdürü Mustafa Şener'e sorduk. Sokak hayvanlarıyla ilgilenen insanların evlerinde kaldıkları bu pandemi sürecinde siz Büyükşehir Belediyesi olarak sokak hayvanları adına yapılan yardımları arttırdınız mı?
Tabii ki e, biz özellikle yirmi beş Şubat'ta Ankara Büyükşehir Belediyesi ilk e, pandemiyle ilgili bir kurul oluşturmuştu. Biz yirmi beş Şubat'tan sonra Veteriner Şube Müdürlüğü olarak zaten e, yavaş yavaş önlemlerimizi artırmaya başlamıştık. on bir Mart'tan itibaren de tamamen odaklandık. Lokanta ve restoranların kapatılmasından sonra da tamamen sürecin içerisinde kendimizi bulduk. Zaten olması gereken de buydu. Biz Ankara'nın özellikle merkezi, metropoldeki on iki tane ilçesinde yoğun bir şekilde Çankaya, Yeni Mahalle, Keçiören, Mamak, Altındağ, Gölbaşı, Etimesgut, Sincan, Yeni Mahalle, Pursaklar, merkezdeki ilçelerimizin hepsinde bizim besleme faaliyetimiz var. Bizim kendi ekiplerimiz tarafından Kızılcahamam, Nallıhan, Çamlıdere, Kazan, Akyurt, Kalecik, Elmadağ, Çubuk, Koçhisar, Evren gibi uzak ilçeler var, Haymana gibi. Biz e, Akyurt, Kalecik, Çubuk, Elmadağ kısmına da haftada yine bir gün ekip çıkartıyoruz. Bir de e, yine aynı şekilde Kızılcahamam, Çamlıdere, Kazan, Ayaş o bölge. Bunun dışında Polatlı gibi şehir merkezinden daha uzak olan ilçelere de Polatlı, Çubuk, Akyurt, e, Haymana, buralara da ilçe belediyelerine ve ilçelerde e, besleme faaliyeti yapan gönüllü vatandaşlara sokak hayvanlarının beslenmesi için mama desteğini sağladık. Dedik hani biz oralara gelemiyoruz, siz bunu gerçekleştirin dedik. Her gün e, yedi ekibimizle toplamda e, yirmi bir personel günlük beslemeye ayırdık ve e, on bir Mart'tan bugüne özellikle sokağa çıkma yasağının olduğu süreçte daha yoğun bir şekilde çalışıyoruz. on bir Mart iki Mayıs tarihleri arasında e, ki en son e, o zaman bir verimiz vardı. Yaklaşık olarak iki yüz elli ton besin desteği sağladık. Sokak hayvanlarının beslenmesi için biz zaten günlük yedi yüz besleme noktasına, hani yedi yüz besleme olacak şunu kastetmeye çalışıyorum. Örnek veriyorum, Mamak'ta diyelim ki Neslihan Hanım'a biz onunla ortak besleme yapıyoruz ama Neslihan Hanım'ın kendi beslediği dört beş tane farklı bölge var. Günlük yüz elli gönüllüye ulaşıyoruz. yüz elli gönüllünün de sayıları elli, altmış, seksen, yüz, on, yirmi artık hayvan beslediği farklı farklı besleme noktaları var. O besleme noktaları sayısı da yedi yüz. Biz on bir Mart iki Mayıs tarihleri arasında dört bin yüz seksen sekiz gönüllü vatandaşımız ile besleme faaliyeti veya gönüllülerin besleme faaliyeti gerçekleştirdiği noktalarda Ankara Büyükşehir'de biz besleme faaliyeti gerçekleştirdik veya gönüllerimize destek olduk. Ee, bu
Peki Mustafa Bey, işbirliği yaptığınız, birlikte proje yürüttüğünüz dernekler var mı?
tabii ki başta High Contact olmak üzere HAYTAP, HayKod, Hay Patlıcanlar, Son Şans Ödüller Derneği, Haykunder gibi S T K'larla beraber, ilçe belediyeleriyle beraber, Tarım Orman Bakanlığı dokuzuncu Bölge Müdürlüğü'yle beraber de bu periyotta örneğin bir hafta yasağın olduğunda Tarım Orman Bakanlığı ile beraber faaliyet gerçekleştirmiştik. Bir yıl sonrasında gönüllü vatandaşlarla S T K'ların önderliğinde besleme faaliyeti gerçekleştirdik. İşte en son sokağa çıkma yasağının olduğu haftada da ilçe belediyeleriyle e, Ankara'da faaliyette bulunan Etimesgut, Yeni Mahalle, Altındağ, Çankaya ilçe belediyeleriyle de ortak besleme faaliyeti gerçekleştirdik. Hem barınaklarını ziyaret ettik, bağışıklık fikir alışverişinde bulunduk. Hem de bu süreçte sokaklarda gerçekten e, lokanta ve restoranların kapalı olması sebebiyle artık çöpte dahi besin maddesi bulamayacak olan bu can dostlarımızın beslenmesine ne şekilde katkı sağlayacağımızı konuştuk.
Karantina süresince size gelen ihbarlar oldu mu? Bu ihbarlar ne yöndeydi?
Belediye başkanımızın talimatı ile Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde bir kriz masası oluşturuldu. Bazı ana konular e, tespit edildi. E, sokak hayvanları konusu da yani ben veteriner şube müdürü olmam hasebiyle bizim üzerimize düşüyor tabii ki. Ve biz orada e, kendi numaramı ben bizzat vererekten vatandaşla ben birebir kendim görüşüyorum. Tabii ki vatandaşların talebi hassasiyet tabii gösteriyorlar. Ama hayvanların e, hangi bölgelerde beslenme, besleme materyali bulamadıklarını bize vatandaşlar talep ediyor. Ben de Ankara dediğimiz gibi yedi ekiple yedi bölgeye verdik. Hemen arkadaşlarımı böyle talep eğer e, gönüllü vatandaş gelebiliyorsa vatandaşla beraber besleme faaliyetlerini gerçekleştirdik.
Yani gelen her ihbarı dikkate alıyorsunuz.
Yani evet, gelen her ihbar dikkat alıyoruz. Ben daha bugüne kadar benim cep telefonumu arayan hiçbir ihbarcıyı e, kayıtsız bırakmadım.
Peki sokak hayvanlarına yapılan yardımlar için gereken desteği sadece belediye bünyesinden mi karşılıyorsunuz?
Tabii ki biz bu süreçte daha evvelden olduğu gibi pandemi sürecinde de sokak hayvanlarına yapmış olduğumuz bütün faaliyetleri kendi e, belediyemiz imkanları ile gerçekleştirdik. Bu süreçte dediğim gibi on bir Mart iki Mayıs tarihleri arasında iki yüz elli ton besin desteği sağlamıştık. Bunun da yaklaşık olarak iki yüz tona yakını kuru köpek ve kuru kedi mamasıdır. elli tonluk bir e, miktarda da özellikle mama fabrikaları yurt dışından ham madde bulamayıp mama üretimine dahi zorlandıkları süreçte biz Ankara Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki Halk Ekmek Fabrikası'na ekmek üretimi yaptırdık ve onu e, Et Süt Kurumu'ndan tedarik ettiğimiz e, kavurma ile karıştırarak hayvanları e, besleyici, doyurucu bir yağ yaptık. Yaklaşık elli tonda yağla hayvanları besleme gerçekleştirdik bu süreçte. Şu anda da büyük ihtimalle üç yüz tona yakın besin desteğini Ankara'da sadece sokak hayvanları için, şunu da altını çizmek istiyorum. Biz bu üç yüz ton, yani şu ana kadar resmi iki yüz elli ama büyük ihtimalle üç yüz tona yaklaştık. Biz bu üç yüz ton besin desteğini sadece sokak hayvanlarına kullandık. Bir de Ankara Büyükşehir Belediye'mizin kendi bünyemize bakmış olduğumuz sokak hayvanlarımız var. Gölbaşı Barınağı'nda yaklaşık olarak iki bin beş yüz, Sincan'daki Geçici Hayvan Rehabilitasyon Merkezimizde yaklaşık beş yüz olmak üzere üç bin hayvan bulunmakta. Aynı zamanda biz bu üç bin hayvanın da bu süreçte her türlü bakımını, tedavisini, beslenmesini gerçekleştiriyoruz.
Peki sokak hayvanlarına şiddetin önlenmesi adına yürüttüğünüz bir etkileşim söz konusu mu?
Özellikle belediye başkanlığı seçimlerden sonra yeni yol haritasında eğitimlerle bunun önüne geçebileceğini düşünerek sokak hayvanları çalıştayı, akabinde hayvanlarda bir ilk yardım eğitimi. Eğer e, sonra bu koronadan dolayı biraz sıkıntı yaşandı ama eğer devam etseydi hayvan davranışları ve refahı, hayvan besleme bilgileri gibi farklı eğitim konularıyla vatandaşlarımızı bilgilendirip, çünkü e, biz şiddetin önüne ancak eğitimle geçilebileceğini, eğitimin de küçük yaşta olabileceğini, yani eğer eğitirsek onlar sonra kendi çocuklarını eğittiğinde, yani e, her ne kadar ağzı dili olsa da konuşamayan bu varlıkların da bir can taşıdığını, bir yaşam hakkı bulunduğunu, hiçbir şekilde şiddeti hak etmediğini ve şiddetin hani e, reel olmadığını anlatmaya çalışıyoruz.
Sokak hayvanlarına uygulanan şiddeti gördüğünüz durumda ya da ihbar yoluyla fark edildiği durumda yaptığınız işlemler neler?
Evet.
Hangi hukuki prosedür işleniyor?
Şimdi ülkemizde, e, ülkemizde sokak hayvanları konusunda resmi olarak yaptırım yapma yetkisi Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde faaliyet gösteren bölge müdürlüklerine aittir. Biz de Ankara'da dokuzuncu Bölge Müdürlüğü'ne bağlı olarak faaliyet gösteriyoruz. Sokak hayvanlarına bir şiddet veya zehirlenme veya kötü muamele gibi gayri resmi üretim satmak veya işte istif evi adına her ne derseniz deyin, bu tür ihbarlar belediyemize düştüğünde biz bunu Tarım Orman Bakanlığı dokuzuncu Bölge Müdürlüğü Ankara Şube Müdürlüğü'ne iletiyoruz. Olarak yetkilerle e, koordine bir şekilde e, onların e, koordinasyonunda çalışma yapıyoruz. Belediye olarak e, bu tür konularda idari veya e, adli bir yaptırım şu anda söz konusu değil kanunen.
Ee, sokak hayvanlarına şiddeti gözlemlediğimiz durumda ne yapmalıyız? Nasıl bir yol izlemeliyiz? Belediyeyi aramalı mıyız? Alo yüz elli üç dışında başvuracağımız e, yerler nereler bir vatandaş olarak?
Şimdi şu an, şimdi şu an tabii bu konuda Tarım ve Orman Bakanlığı ve Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün hani alternatif bir anlık ihbar hattı var mı onu açıkçası bilmiyorum. Hani onlar bir yüz yetmiş dört Alo gıda hattı ihbarı var. Oradan bir ihbar bırakılabilir mi? Böyle bir çalışmalar var mı onu da bilmiyorum. yedi yirmi dört çalışıyorlar mı? Hani her gece ekipleri var mı? Onu da bilmiyorum. Ama biz belediye olarak yedi yirmi dört çalışıyoruz. Biz zaten e, bize gelen bu tür ihbarlarda şöyle bir yol izleniyor. Örneğin bir yerde bir hayvan kötü muamele yapıldı. Var, e, bizim yüz elli üç Alo Mavi Masa veya Başkent Mobil veya Pati Destek hatlarına ihbar düştüğünde olaya intikal ediyoruz. Durumu görüyoruz ve bakanlığa bilgisini veriyoruz. Bakanlığa bilgi verdikten sonra da eğer e, bakanlık hemen intikal edecek durumdaysa ki genelde hani geliyor onlar da gece de olsa özveri gösteriyor, geliyorlar ama gelemedikleri durumlarda da biz olaya müdahale olup olayı ilk mesai gününe kadar kendi birimlerimize süspanse ediyoruz. Mesela bir zehirlenme vakası var diyelim. O zehirlenmiş hayvanı kadavrayı alıyoruz ve kendi birimimize götürüyoruz. İlk mesai gününe kadar. Mesai günü orada zaten Tarım Orman Bakanlığı yetkilileri de geliyor ve gerekli işlemler devam ediyor.
Peki bildiğimiz kadarıyla şeffaflık bünyesi içerisinde iki bin on dokuz faaliyet ve hizmet raporları yayımlandı belediye tarafından, Büyükşehir Belediyesi tarafından. Ancak hayvanlara yapılan yardımlar ve hazırlanan bütçeyle ilgili bir ibare mevcut değil gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Bu veriler açıklanacak mı? Bu konuda faaliyet ve fonlama meblağları ile ilgili bilgiyi verdiniz zaten ama bunlar şeffaf bir şekilde de açıklanacak mı?
Yok, normalde e, faaliyet yok faaliyet raporunda faaliyet raporunda bizim özellikle sokak hayvanları başta olmak üzere veteriner şube müdürlüğünün yapmış olduğu faaliyetler raporda yer alıyor. Hani kısırlaştırma sayımız, yapmış olduğu aşılamalar, tedaviler hepsi orada var. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak iki bin on dokuz yılında dokuz bin seksen sekiz adet, yani dokuz bin seksen sekiz adet sokak hayvanı kısırlaştırmışız. Ve e, biz iki bin yirmi yılı içinde kendimize bu yıl yirmi bin kısırlaştırma hedefi koyduk. Özellikle Ocak ve Şubat ayında yaklaşık iki bin yedi yüz kısırlaştırma gerçekleştirdik. Yani aslında koyduğumuz hedefe doğru ilerlerken Mart ayından başlayarak bu pandemi süreci, personelin vardiyalı sisteme geçişi ve e, sahada çalışmamızın daha çok besleme odaklı olması bizi biraz bu e, ivmemizden geri itirdi ama şu anda e, Nisan ayı sonu itibariyle verimiz yine Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak üç bin yedi yüz kırk bir hayvanı kısırlaştırmışız. Yani e, dört aylık verimiz bu.
Hı hı.
Ha, Mayıs ayı itibariyle biz tekrardan kısırlaştırmaya şu anda yoğun bir şekilde odaklandık.
Ee,
Mayıs ayı sonu itibariyle bu sayıyı biz beş ay sonunda beş bine çıkaracağız. Ve geriye kalan yedi ayda da düşüncemiz yaklaşık e, on bir on iki bin hayvandan kısırlaştırarak en azından yirmi bin olmasa bile on altı on yedi bin bandını yakalamayı hedefliyoruz. Çünkü pandemi bizi bayağı bir geri itti.
e, bu raporlar yıl sonunda e, açıklandığı için göremedik herhalde diye düşünüyorum ben açıkçası.
Biz her yok raporlar, faaliyet raporları bize geliyor. Faaliyet raporları açıklandı ama iki bin on dokuz yılının resmi faaliyet raporu belediye meclisine göre, hani belediye kanununa göre iki bin yirmi yılının e, Nisan-Mayıs ayında ibra edilir. Bu yılda e, şu anda belediye meclisleri toplanamıyor haliyle e, bu süreçten dolayı ilk faaliyet raporunun ibra edildiğinde büyük ihtimalle belediye iki bin on dokuz yılı faaliyet raporları ibra edildiğinde açıklayacaktır.
Hı hı.
Biz zaten kendi verilerimizi veriyoruz.
Hı hı.
Sonuçta bizim ne kadar personelle çalıştığımız, ne kadar kısırlaştırma yaptığımız, aşılama, operasyon, tedavi, ne kadar hayvan sahiplendirmişiz, laboratuvar hizmeti, gözlem hizmeti hepsi orada teferruatlı bir şekilde açıklanıyor. Eğer hani, e, yoksa bile ben iki bin on dokuz faaliyet raporuna bakarım, benim odamda vardı. Oradan ben size verilerimi verebilirim. Biz yani sadece bu konuda değil, şöyle bir şey düşünün.
Hı hı.
Yapmış olduğu ihaleleri canlı yayınlayan bir belediye, yani sokak hayvanları faaliyetini yayınlamaktan neden çekinsin? Hiçbir şekilde bizim için bir mahsuru yok. Biz bu konuda gayet şeffaf bir şekilde çalışıyoruz ve e, bilgileri de sadece size değil, bütün kamuoyuyla paylaşıyoruz. Yani benim buraya eklemek istediğim şey, şey e, şu, e, biz gerçekten Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak sadece korona süreci değil, korona sürecinden evvel de gerçekten e, sahada özverili bir şekilde, gönüllülerle bir kere şunun altını çizmek istiyorum. Bizim e, başkanımızın seçimlerden sonra yayınlamış olduğu stratejik planda şöyle bir ibare var. Her konuda konunun paydaşlarıyla beraber işbirliği yapacağı ve e, o konuya paydaş kimler var herkesin görüşüne yer verileceği yer almaktadır. Biz de sokak hayvanları konusunda başta tabii ki Tarım Orman Bakanlığı olmak üzere, sahada bir fiil çalışan gönüllü vatandaşlar olmak üzere, diğer e, belediyelerimiz olmak, yani ilçe belediyeleri olmak üzere konunun paydaşları bunlardır. Biz de bu konuda konunun paydaşlarıyla işbirliği içerisinde ve eş güdümlü olarak çalışmaya başladık. E, zaten e, Ankara'da gerçekten ben şunu da gördüm. Biz Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak sokak hayvanları konusunda biraz daha böyle Türkiye'de örnek bir model olma yolunda doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Bunda gerek e, vatandaşların tepkisinden, gerek gönüllülerin yapmış olduğu yorumlardan da görebiliyoruz. Sokak hayvanları konusunda sonra şunu söylemek istiyorum. Ülke olarak e, olağanüstü bir durumdan geçiyoruz. Zaten bilim kurulu da bunu dile getirdi. Covid on dokuzun e, hani hayvanlara geçmesi veya hayvanlara insana geçmesi söz konusu değil. O yüzden bu hayvanların dışlanmamasını şu an e, dışarıda özellikle lokanta ve restoranların da kapalı olduğu bu süreçte beslenme zorluğu yaşayan hayvanların özellikle sokağa çıkma yasağının olmadığı günlerde vatandaşlar tarafından pahalı bir şekilde onlara besin desteği sağlanmasını talep ediyoruz. Zaten yasağı olduğu günlerde biz belediye olarak üzerine düşeni yapıp azamiyle de gayret gösterip her yere yetişmeye, her sokağa, her yola yetişmeye çalışıyoruz. Her besleme olana yetişmeye çalışıyoruz Ankara Büyükşehir olarak.
Bu konuda vatandaşların desteğini bekliyoruz.
RadyoVesaire Haber, Ankara Büyükşehir Belediyesi Veteriner Şube Müdürü Mustafa Şener'in ardından yirmi beş yılı aşkın süredir sokak hayvanları ile ilgilenen Ankara Hayvan Kurtarma Derneği Başkanı Zekiye Köklü'ye pandemi döneminde yaşanan sıkıntıları, kendilerine gelen ihbarları ve hayvanlara şiddetin son durumunu sordu. yirmi altı yıldır aralıksız olarak şiddet gören, tedavi edilmesi gereken ve muhtaç sokak hayvanları ile ilgileniyorsunuz. Pandemi sürecinde nasıl zorluklarla karşılaştınız?
Pandemi sürecinde sadece mama sıkıntı oldu. İnsanlar ve arabalar çok fazla sokaklarda olmadığı için çok fazla şiddet olayı, trafik kazası olmadı. Ancak hayvanlar aç ve susuz kaldılar. Belediyeler az çok destek olmaya çalışıyor ama yetişmeleri mümkün değil. Sadece Büyükşehir Belediyesi bir şeyler yapmaya çalıştı bu konuda. O yüzden de ilçeler yetersiz kaldığı için gene hayvanların o tarz mağduriyeti oldu. Ama insanlar evlerine çekildiği için, araçlar trafikte çok yol almadığı için çok fazla zorluk yaşamadık. Hatta hayvanlar rahat etti diyebilirim.
Biliyoruz ki on bir yıldır Ankara'da kurduğunuz barınakta sokak hayvanlarıyla ilgileniyorsunuz. Verdiğiniz röportajlarınızda eşinizle birlikte bir çalışanınız ile her gün bu can dostlarımıza mama ve su sağladınız.
Hı.
Sokağa çıkma yasağı olan günlerde bu süreç sizin için nasıl işledi peki?
O şöyle bir zorluk yaşattı bize. Stoklu mama bulmamız gerekti. Yani mamacılara borcumuz arttı. Çünkü mesela dört gün tatil. Ben e, normalde on altı paket mamamı günlük alıp geçiyordum oraya. Bağış gelirse bir iki paket geliyor. Gerisini biz alıyoruz zaten. Ama o süreçte dört gün, beş gün, on günlük mama bulup orada bulundurmam gerekti. Çünkü hani şey, biz oraya gitsek de valilik izin verse sokağa çıksak da mamayı bana gönderecek firma olmayacak. Öyle bir zorluğu oldu. E, bu sırada da sokaktakileri de beslemeye devam ettik. Çünkü dışarıda kısırlaştırma çalışması yapıyoruz şu anda. Kısırlaştırdığımız hayvanları da doyurmaya çalışıyoruz veya görüyoruz aç olduklarını beslemeye çalışıyoruz. Yani mama dışında bir sıkıntı olmadı ama mama süreci çok sıkıntı oldu hepimiz için.
Ki e, Hayvan Kurtarma Derneği ekibi bünyesinde akademisyen, sanatçı ve diğer meslek sahipleri ile veteriner hekimler de bulunuyor. E, pandemi sürecinde kimlerden destek gördünüz maddi ve manevi olarak?
Evet. Bütün gönüllülerimiz destek sağladılar. Toplu mama bulundurmaya çalıştık. Veteriner hekimlerimiz de de gene işte yaralanan bir hayvanımız olduğunda orada veya yaşları çok ileri zaten rahatsızlanan hayvanımızı gene kliniklere gönderdik. Ve de dediğim gibi dışarıda kısırlaştırmaya daha çok ağırlık verdik. İnsanlar da sokakta olmadığı için o hayvanları almamız, götürmemiz, işte kısırlaştırmamız veya yerine bırakmamız daha kolay oldu.
Ankara Büyükşehir Belediyesi sokak hayvanları için örnek temsil eden çalışmaları olduğu kanısında. Siz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin sokak hayvanları için yaptığı faaliyetleri yeterli buluyor musunuz?
Hı hı.
Yani pandemi sürecinde de veyahut da genel süreçte.
Yapmaya çalışıyorlar ama ancak yeterli olmayacak. Çünkü Mama desteği sağlamaya çalışıyorlar. Kısırlaştırmada bütün belediyeler zayıf ama Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin iyi niyetli olduğunu görüyorum. İlçelerin de bu işe katılarak ancak bu işlerden sonuç alınabileceğini söyleyeyim ben size.
Büyükşehir'le irtibat halinde misiniz? Ortak proje yürüttüğünüz oldu mu?
Hayır, onlar e, proje olarak bakmıyorlar olaya. Yani mesela kısırlaştırma projemizde bize aşı sağlayın dendiğinde e, getirin biz kısırlaştıralım diyorlar. Tamam, iyi niyetli olabilirler ama hiçbir barınağa giren hayvan, hiçbir, bakın hiçbir il veya ilçe bazında oradan sağlam, hasta olmadan çıkamıyor. Öyle bir riski de biz alamayız sokak hayvanı için. Çünkü aşıları yok. E, çıkan hayvan da diyelim ki çıktı. Hastalık kapıp bölgeyi de mahvediyor. E, kısırlaştırmaları da zaten gerekli donanımları olmadığı için veya tecrübeleri çok iyi yapamıyorlar. Genel olarak belediyelerle biz o tarz projelere giremiyoruz. Ancak nedir? Biz de, bize işte bugüne kadar yirmi paket mama ulaştırdılar. Biz de onları sokağa dağıttık.
Takip süreci zor oluyor anladığım kadarıyla bahsettiğiniz üzere.
Hayır, hastalık var. Yani şimdi onların tesislerinde özel kliniklerden farklı olarak hastalıklar var. Yeterli sterilizasyon yok. Öyle olduğu için de sağlam götürdüğünüz hayvanı ölümcül hastalıklar, kanlı ishal ve gençlik gibi hastalıklar kaparak çıkarabiliyorsunuz oradan. O vebale de yani bunu her, her dönem, her ilçe, her il belediyesinde yaşadık. O riske girmemek en mantıklısı.
Peki Zekiye Hanım, pandemi sürecinde size kimler ulaştı? Size ulaşanlardan edindiğiniz bilgiler neler?
Genelde gönüllülerin çığlıkları oldu. O da mama bulamıyoruz şeklinde. Hani yaralı hayvan falan ihbarı çok fazla olmadı, çok açık söyleyeyim. Ha bu dönem kuşların doğum zamanı herhalde, yuvadan düşen çok kuş ihbarı geldi.
Hayvanlara şiddetin takipçisi olduğunu biliyoruz. E, fakat artık sizin gönüllü olarak besleme kapasitenizi aştığınızdan bahsetmişsiniz e, birçok röportajda.
Aha.
Bu durumda e, ne gibi alternatifler üretiyorsunuz?
Ama desteği istiyoruz. Olmazsa zaten biz eşimle de gönüllülerimizle de elimizden gelen çabayı sarf edip muhakkak o açığı gidermeye çalışıyoruz.
Peki hayvanlara şiddeti gözlemlediğimiz durumda bizler nasıl adımlar atmalıyız? Böyle bir duruma şahit olursak size ulaşabilir miyiz? Sizin izleyeceğiniz adımlar ne olacak bu durumda?
Şöyle, şiddetle ilgili önce yasanın çıkması gerekiyor. Çünkü o bir bir kurtarmalar kurtarma olmuyor. Diyelim ki karşı komşunuzun köpeğini dövdüğünü gördünüz. Biz bize başvurdunuz. Biz de İl Tarım Müdürlüğü yetkilidir bu konuda. Bizim yetkimiz yoktur. Biz sadece gidip kavga edebiliriz. Sivil toplum kuruluşuyuz. İl Çevre Müdürlüğü de gidip bu köpeği, kediyi aldığında barınağa koyar. Hani benim az önce bahsettiğim korkunç yere koyar. Sahibi de üç yüz lira, beş yüz lira ceza öder. O hayvan ölüme mahkum edilmiş olur. Böyle bir maalesef şey var, yasada korkunçluk var. O köpek ya da kedi onun malı, istediği gibi dövebilir, istediği gibi eziyet edebilir.
Önce yasanın çıkması gerekiyor. Yani suç işleyenlere bunlar canlı, bunlar da insan gibi can taşıyor. Sen buna, bunu yaparsan şu anda bir kedi köpeği dövmek, sigara içmek de kapalı alanda aynı cezayı alıyor. Kabahatler kanununda yani. Onun giderilmesi gerekiyor ilk etapta. Yoksa dediğim gibi sonraki ceza gene hayvan oluyor. Kurtarma olmuyor. Sokakta yaralanan hayvanı alıp tedavi ettirerek kurtarmış oluyoruz. Sahiplerde gene problem var.
Altını çizmek istediğiniz noktalar var mı konuya dair?
İşte dediğim gibi acilen kabahatler kanundan çıkıp hayvana eziyet, işkence S C K'ya alınmalı. Gerçekten gerçekten yıldırıcı cezalar olmalı. Göz boyama şeklinde olmamalı. Şiddetin durması bir ilk onunla başlıyor. Bir de herkes kısırlaştırmaya önem vermeli. Belediyelerden ümidinizi kesip bütün gönüllüler önce yedirelim içirelim'i bırakıp kısırlaştırmalı. Bir köpek yüz köpeğe dönüşmemeli. Şiddeti azaltmanın bir yolu da odur. Kısırlaştırma, kısırlaştırma, kısırlaştırma. Başka çaremiz yok. E, hava çok ısındı, su koyabilir. Hani bu kedi köpek olarak değil, kuşlar da içiyorlar. Daha duyarlı davranabilir. Çünkü iş yerleri kapalı biliyorsunuz. Yemekhaneler kapalı. İş yerlerinden alınan yemekler yok artık. O yüzden herkes, hayvanlar bir şey oldular. Hani nereden ne yiyeceğiz? Buradaki insanlar nereye gitti? İş merkezlerinin önünde oturup bekliyorlar. Beslemeye ve kısırlaştırmaya ağırlık vererek onları hayata tutundurabilirler.
RadyoVesaire Haber, Cansu Caba.